Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Fetih Suresinde Hayber'in fethedileceğini müjdesi de vardır demiştik. Hem Mekke'nin hem Hayber'in. Peygamberimiz Umre'den sonra bu Hayberlilerin yaptığı faaliyetleri duydu. Hayber neresi? Medine'ye 180 kilometre kadar kuzeyde, Suriye yani yolu üzerinde sulak, bereketli bir yer. Üstelik kuzey, güney, doğu, batı böyle ticaret yollarının kesiştiği bereketli, mümbit, stratejik bir bölge. Burada Yahudiler yaşıyor. Medine'den sürülen Beni Nadir, Nadiroğulları Yahudiler de girip o Hayber'e yerleştiler. Bu Beni Nadir rahat durmadı ve Medine'de intikam almak, yok etmek, İslam'ı ortadan kaldırmak için oradaki Yahudileri ve de çölde yaşayan Bedevi Arapları yanlarına almak için çeşitli vaatlerde bulundular. Özellikle Bedevi Araplara mallar, ürünler, paralar teklif ettiler ve bir ordu hazırlayıp Medine'ye saldırmayı planlamışlardı. İşte bunu duyan Peygamberimiz 1503 kişilik bir orduyla Hayber'in önlerine geldi. Bunu gören Hayberliler çok şaşırdılar. Şaşkınlıktan ne diyeceğini bilemediler. Çünkü onlar orduda hazırlıkları yapmışlar. Neredeyse ordular Hayber'de buluşup yola çıkmak üzere böyle bir yakın bir zaman var ama o Medine'de baskın yapacaklarını zannettikleri ordu onların önüne gelmişti. Peygamberimiz bu Hicri 7. yılda ne yaptı? Peygamberimiz onların tamamına elçiler gönderdi. Savaşsız teslim olmalarını, ya İslam Müslüman olmalarını, Müslüman olmasalar bile Medine otoritesini tanımalarını, savaşmadan otoriteyi kabul etmelerini konusunda uyardı. Fakat onlardan bir kısmı kalelerine, güçlerine, savaşçılıklarına, yiyeceklerinin bolluğuna güvenerek reddettiler. Bir kısmı ise böyle dağınık bir şekildeler, aynı toplu bir halde olan bir şehirdi. Peygamberimizle anlaşma yaptılar. Barış yolunu seçtiler. Ve bu ürünlerinin yarısını Medine'ye verme şartıyla. Bütün savaş oldu. Bir, zannedersem 20 gün kadar burada mücadele oldu. Kaleler tek tek düştü. Bir kale vardı ki bir türlü düşmedi. Ve bildiğiniz gibi Peygamberimiz Hazreti Ali'ye oraya görevlendirdi. Hazreti Ali kale kapısını söküp bir kalkan gibi onu kullanarak burayı fethetmesini sağladı. Ve Hayber'in fethiyle buralarda artık Medine'nin hükmü geçiyordu. Burada onlar ebedi kalamadılar. Neden? Hazreti Ömer döneminde birçok Müslümanı öldürdüler. Bazı Müslümanları öldürdüler. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'ı damdan aşağı attılar. Hazreti Ömer de bunları Suriye tarafına sürdü. Ve bu Hayber'in fethinde Peygamberimiz zehirlenmişti biliyorsunuz.
İşte eşek eti helal, haram, orada haram kılındığı bildirildi. Bir kısmı ise hayır, orada eşek eti haram olmasa eşek etinin haram olduğu için dökülmedi. Anlaşma yapılan, kendine eman verilen Yahudilerden birinin eşeği alınıp Müslüman tarafından gasp edildi diye Peygamberimiz onu döktürmüştür demişlerdir. Müslümanlara uyarı var. Hucurat suresine geçiyoruz. Hemen fethin devamı. Temim oğullarından 70 kişi Peygamberimize doğru gelmişti Medine döneminde. Uyeyne bin Husayn ve Akra bin Habis denen bunların liderleri Peygamberimiz yatarken, dinlenirken, öğle vakti kaylule uykusundayken bütün Arabistan'ın adeti olan bir vakitte bağırmış, çağırmış, ey Muhammed yanımıza çık, neredesin biz geldik gibi bağırmıştır ki bunlar kaba saba cahil insanlardı. Onların lider olması, kabilelerinin başı olması onları aham şaham adam yapmıyor. Kur'an-ı Kerim işte bu kaba davranışlar sebebiyle hem onu hem de Müslümanları uyarmıştır. Diyor ki ilk 5 ayette, ey iman edenler, Allah'ın ve peygamberinin önüne geçmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah hakkıyla her şeyi bilen ve işitendir. Evet, Allah'ın önüne nasıl geçeceğiz? Haşa. Yani Allah'ın bir konuda emir vermişse, Peygamberimiz bir konuda hüküm bildirmişse artık tercih hakkı yoktur. Başka ayetlerde de var. Onu kabul gerekir. Ey iman edenler, sesinizi peygamberin sesinin üzerine yükseltmeyin. Birbirinizle bağırdığınız gibi peygambere bağırmayın. Yoksa farkında olmadan amelleriniz, sevaplarınız boşa gider buyuruyor. Sıradan insanlar gibi peygamberle konuşmayın diyor. Tabi peygamberimizin bu vefat ettiğine göre bugün ne diye geçerli? Peygamberimiz bir konuda sahih sünnet bize gelmişse ona uymak düşer. Yoksa efendim zaman değişti, zemin değişti, şartlar şöyle oldu denmez. Allah'ın elçisinin yanında sesini kısanlar, Allah'ın gönüllerine takva hususunda sınadığı kimselerdir. Onlar için bağışlanma ve büyük mükafat vardır. İşte bunu duyup bu gür sesli bazı insanlar bunu duyunca korkmuşlar. Peygamberimizin yanına gelince artık adeta fısıldayarak konuşmuşlar. Sebebi de ya ben gür sesliyim, şimdi konuşursam Peygamberimizin sesinin üstüne çıkmış olurum diye korkmuşlardır. Allah bu takva içindir. Allah diyor mükafat veriyor hüsnü niyetinin sebebiyle. Odaların arkasından sana bağıranların çoğu aklı ermeyen kimselerdir. Yaşı başı olsa bile. Onlar diyor sen yanlarına çıkana kadar bekleselerdi elbette onlar için daha hayırlı olurdu. Allah çok bağışlayan ve merhamet edendir. Yani böyle yanlışlar yaptıysanız tövbe edin. Allah bağışlayıcıdır, merhamet edendir buyuruyor. Ve geliyoruz Necm suresine. En zor anlaşılması olan araştırmacıların dediği zor anlaşılan birçok olaya hala anılan ve biraz da anılmaya devam edilecek olan bir konu.
Peygamberimizin ilk peygamberlik yıllarında gelen vahiyleri Mekke müşrikleri kabul etmiyor. Muhammed çıldırdı. Efendim cinnet geçirdi. Buna cin musallat oldu. Bu sözleri o uyduruyor. Kendinden söylüyor. İşte oradan buradan diyor. Ne dediğini bilmiyor gibi itirazlarda bulunup reddettiler. Ayrıca melekleri Allah'ın kızları diye hitap ediyorlardı. Öyle kabul edip öyle inanıyorlardı. Ve putları da kendilerine bunlar Allah ile bizim aramızda şefaatçidir diyorlardı. Yani onlara Tanrı diye tapmıyorlardı. Bizim dualarımızı, isteklerimizi Allah'a ulaştıran aracılar, şefaatçiler diyorlardı. Müşrik demek Allah'a inanmayan değil. İnandığı halde ortaklaşta böyle aracılar araya koyan demektir. Ve bu bütün Müslümanlar için hala uyarı olan, kıyamete kadar da uyarı olan bir konudur. Sadece müşriklere hitap edilmiş olmuyor mevzu. İlk 18 ayette Necm suresinin şöyle buyurulur. Battığı zaman yıldıza andolsun ki arkadaşını sapıtmadı da azıtmadı da. Yani ona cin min musallat olmadı. Ne dediğini gayet iyi biliyor, bilinçli. O kendi arzusuyla konuşmaz. Yani onlar kendi uydurmadı. Can istediği için konuşmuyor. Niçin konuşuyor? Kur'an ancak kendisine bildirilen bir vahiydir. Bu kendisine biz vahiy ediyoruz, Kur'an'ı bildiriyoruz, o da size onu söylüyor. Bundandır. Kur'an'ı ona, o peygambere üstün güçlere sahip muhteşem görünümlü olan öğretti. Bu olan kim? Cebrail. Cebrail öğretti. O nasıl bir Cebrail? O, yani o Cebrail en yüksek ufukta bulunuyordu. Asli suretle doğruldu. Sonra ona yaklaştı. Derken daha da yaklaştı. İki yay kadar yahut daha az kaldı. Yani gök daha ilk vahiyde ve daha sonraki vahiylerde Cebrail meleği ufukta belirmiş. Bütün ihtişamıyla, gücüyle, Peygamberimizin bildirdiğine göre 600 kanadıyla Peygamberimize böyle eğilmiş, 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 yaklaşmış da yaklaşmış muhteşem haliyle ve diyor iki yay kadar yaklaştı, iyice yaklaştı, yani burun buruna gelecek şekilde bizim tabirimizle diyelim, tabiri caizse yaklaştı. Böylece Allah kuluna vahyedeceğini vahyetti. Yani Cebrail meleği Peygamberimize Allah'ın bildirdiğini, Kur'an'ı bildirdi. Kalp gördüğünü yalanlamadı. Yani o gözüyle gördü, bunu yalanlamadı. Yani ben hayal mi gördüm, öyle mi göründü? Hani halüsinasyonda öyle bir şey mi oldu? Hayır, bunu yalanlamadı. Şimdi siz gördüğü şey hakkında onunla tartışıyor musunuz? O Araplara, Mekkelere diyor ki yani peygamber bunu gördüm dediğinde siz yok hayal görmüşsün, cin görmüşsün, ne dediğini bilmiyorsun diye tartışıyor musunuz?
Andolsun ki o Cebrail'i bir başka inişte daha görmüştü. Yani daha önce de o Cebrail'i görmüştü. İlk defa görüyor, ilk defa başına gelen bir şey değildi. İlk inişinden. Nerede görmüştü? Sidretül Müntaha'da, Müntaha'nın yanında, Cennetül Meva'nın yanında görmüştü. O zaman Sidre'yi kaplayan kaplamıştı. O gördüğünde şaşmadı ve onu aşmadı. Andolsun ki o Rabbinin alametlerinden bir kısmını gördü. Burada tabi Sidretül Müntaha, Cennetül Meva denmesi Mekke'deki bir bölgenin ismidir diyor. Alimlerin bir kısmı işte cennetteki Cennetül Meva diyor. Bir kısmı da hayır, o ilk vahyin geldiği Sidre ağaç biliyorsunuz. O bölge Cennetül Meva, Sidretül Müntaha denen bölgede Peygamberimiz Cebrail ile karşılaştı ve oradan vahiyleri aldı. Göz gördüğünü şaşmadı. Yani gördüğünü gerçek olduğunu anladı. Rabbin alametlerinin birini Allah-u Teala'nın göstermiş oldu diyor. Ve 19 ile 26. ayetlerde, yani surenin devamında Lat ve Uzza'dan bahsediyor. Lat, Uzza ve diğer üçüncüsü Menat'a ne dersiniz? Erkekler size de dişi ona mı? Onlar putları erkek isimleri veriyorlar. Melekleri de Allah'ın kızları kabul ediyorlar. Diyorlar ki Allah-u Teala diyor ki bu melekler dişi olarak Allah'ındır da bu erkekler sizin mi? Öyleyse bu çok insafsızca bir paylaşımdır. Onlar sizin ve atalarınızın taktığı isimlerdir. Yani bu melekler Allah'ın kızlarıdır, işte putlar bizimdir, erkek ismidir dediğiniz şeyler atalarınızın sizin uydurduğunuz şeylerdir, isimlerdir. Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Onlar yalnız zanna ve nefislerin arzusuna tabi olurlar. İşte onların bu söylediği, Allah bu konuda hiçbir bilgi, hiçbir vahiy indirmedi. Bir şey söylemedi. Ne geçmiş peygamberlerde ne şimdiki peygamberde. Sizin diyor bu söylediğiniz zandır ve nefislerinizin uydurduğu şeydir. Andolsun ki onlara Rableri katından yol gösterici gelmiştir. Kur'an gelmiştir onlara yol göstermek için. Yoksa insan her temenni ettiği şeye sahip olacağını mı zannediyor? Olacak mı zannedecek? Oysa ki dünyada da ahirette Allah'ındır. Ne varsa dünyada da olsun, ahirette de olsun her şey Allah'ındır. Göklerde nice melekler vardır ki onların şefaatleri Allah'ın izniyle dilediği ve hoşnut kıldığı kimselere fayda sağlar. Göklerdeki melekler şefaatçi olurlar ama hangi şartla? Allah'ın izni vermesiyle, dilemesiyle ve hoşnut olduğu kimselerle. Ve ayetlerin devamı da şu var.
Şüphesiz ahirete iman etmeyenler melekleri dişi isimler veriyorlar. İşte o Mekke müşriklere meleklere dişi isimler veriyorlar. Burada hani bizlerin meleklere dişi isim vermemizin ya da erkek ismi vermemizin bir sakıncası zannederim yok. Şununla ilgili. Onlar melekleri dişi kabul ederek dişi ismi veriyorlar. Oysa biz biliyoruz ki meleklerin cinsiyeti yoktur. Duruma göre meleklere, kadınlara ve de erkeklere bu isimleri veriyoruz. Halbuki onların bu hususta hiçbir bilgisi yoktur. Yani meleklerin dişi olduğuna dair hiçbir bilgileri yok. Onlar sadece zanna uyarlar. Şüphesiz zan hakikat namına hiçbir şey ifade etmez. Yani ortada gerçek varken, delil varken, ispat varken ben öyle zannediyorum, ben öyle sanıyorum demenin hiçbir hükmü yoktur. Öyleyse bizim zikrimizden yani Kur'an'dan yüz çevirenler ve dünya hayatından başka bir şey istemeyen kimselerden yüz çevir buyuruyor. 29. ayete kadar. Ve burada bahsetmemiz gereken bir olay var. Garanik vakası denen bir olay var. Bu olayda geçmişten günümüze çok zikredilen, bahsedilen, kıyamet kopana kadar da bahsedilecek, istismar edecek bir konudur. Konu nedir? Güya bu sure Necm suresi indirilince bu Lat, Manat, Uzza meselesi zikredilirken güya şeytan araya girmiş de Lat, Menat, Uzza'yı övücü söz söylemiş. Ve bunun üzerine de Cebrail gelmiş, Peygamberimizin o sözünü düzeltmiştir. Bu böyle bir iddiada bulunur. Bu yüzden şeytan ayetleri diye bir ton hikaye yazılır, romanlar yazılır, eserler yazılır, filmler anlatılır. Kur'an'ı eleştirmek isteyenlerin ellerine artık mal bulmuş mağribi gibi en çok işledikleri, anlattıkları bölümdür. Oysa ki peygamberler Cebrail'den gelen, Cebrail'in getirdiği vahye ancak şeytanın karışması, karıştırması mümkün değildir. Allah'tan aldığı gibi insanlara bildirirler. Ve buralardaki putlarla ilgili sözlerde böyle zikredilmesinin iki sebebi var. Bir, burada geçen ifadede soru şeklindeki kısmı sanki onlar övgü olarak anlamışlardır. Yani Zat, Lat, Uzza ve diğer üçüncü Menat ne dersiniz? Burada ne dersiniz derken Allah-u Teala ne dersiniz? Yani bu isim uydurmanız nedir diye onlara soru şeklinde bilgi veriyor. Onlar ise şöyle anlıyorlar. Lat, Uzza ve Menat ne güzeldir, ne iyidir. Hani erkekler size de dişiler ona mı? Bunlar ne güzel dişilerdir, erkeklerdir gibi anlıyorlar ve böyle işlerine geliyor. Ya da Mekkeliler bunu canları böyle anlamak istiyor. Böyle anlıyorlar. Bir diğer alimlerin görüşü o. Orada bir uğultu. Mekkelilerin bir konuşması. Peygamberimizin bildirdiği vahyi böyle toplum tam duymasın diye böyle kargaşa Meydana getirmesi sebebiyle ayetler yarım anlaşılıyor. Yarım anlaşılınca da sanki Peygamberimiz Lat-ı, Menat-ı, Uzza'yı yani o putları övüyormuş gibi anlıyor ve aktarıyorlar birbirlerine. Bundan dolayıdır ki buna granit olayı, şeytan ayetleri gibi bir abuk subuk isimler takmışlardır. Olay tamamen ne derler, manipülasyon dediğimiz bilerek yanlış anlama, saptırmadan verilen, hani sen geldin mi diyorsun, adam zaten geldi. Bunu sen geldin mi? Evet sen geldin anlamındayken ne demek yani, sen ne demek istiyorsun, bana hakaret mi ediyorsun demek gibi bir şey oluyor. İşte bundan dolayıdır ki burada böyle çok işlenen, anlatılan bir mevzu, oysa işin aslı budur. Günümüzde de geçmişte müşteşrikler, günümüzde de bir takım İslam'ı eleştirmek isteyen, Kur'an'a nereden dalsak da bir laf etsek, aha neler varmış desek diyenlere en çok kullandığı yerlerden biridir. Oysa ki ayette ne övme var ne de bir şey var, gayet açık ve net. Ama maalesef istismar etmek isteyen mutlaka bir yerden kendince bir şeyi buluyor. Hani yağmur yağacak dediğinde sen bana ördek dediğin gibi mevzu. Hoşça kalın sevgili dinleyiciler.